Ebeveynlik şöyle yaparsam böyle olur, şöyle davranırsam çocuğum çok daha güçlü olur, özgüvenli olur gibi rol yaparak sürdürülebilecek bir süreç değildir. Çok daha uzun, çok daha yaygın bir zaman dilimidir aslında. Bunun bir mesaisi yok. 7 gün 24 saat ömür boyu biz aslında evlatlarımızın ebeveyniyiz. Dolayısıyla çocuğuma nasıl davranmalıyım ya da işte ben nasıl davranırsam çocuğum daha benim istediğim gibi birisi olurdan ziyade burada esas sorulması gereken soru aslında ben nasıl bir insan olmak istiyorum? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Ben kimim? Burada ne işim var? Ya da yabancı bir yazarın söylediği gibi Tanrı beni yaratmakla ne murad etmiş olabilir gibi kendi hayat amacımızı, kendi değerlerimizi güzelce keşfedip onlar uğruna anlamlı, değerli, verimli bir hayat yaşamakla biz güzel bir hayat yaşayabiliriz ve evlatlarımıza da ancak yaptıklarımızı miras bırakabiliriz. Olmasını istediklerimizi asla değil. Bu nedenle işte iyi bir eş olmak, iyi bir anne olmak, işte iyi bir evlat olmak derken peki biz neredeyiz? Esas soru aslında bu. O yüzden birinin üzerinden kendimize bir rol biçmek değil, kendimiz üzerinden kendimizi gerçekleştirmek ve olabileceğinin en iyisini mümkün olduğu kadar yapmaya çalışmak gerekir. Teşekkür ederim.